Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar Abdullah.
Yeni bir YouTube videomuzla izleyenlerimizin karşısındayız.
Herkese yeniden merhabalar.
Bugün biraz sizi tanımak istiyoruz. Bu sorumuzun cevabı aslında sebebi de şu: geçtiğimiz günlerde siz kimsiniz diye bir yorum aldık Instagram'da. Bilinçli olarak mı sordular ya da gerçekten sizi mi tanımak istiyorlardı? Kararsız kaldık. Biz de böyle bir videoyu çekelim, arşivimize koyalım diye düşündük. Funda Öner kimdir? Ne iş yapar? Buyurun, söz sizde.
Şimdi birisi Türk toplumunda siz kimsiniz derse ya da sen kimsin derse bu bir kavga sebebi biliyorsun aslında. Ama ben bunu böyle algılamayacağım. Muhtemelen izleyicimiz bizi tanımıyordu. Yani ben öyle yorumluyorum bu durumu. Ben kimim? Mukaddes Funda Öner'im aslında. Annemlerin küçük kızı, ablamın küçük cadı kardeşi, aslen hemşirelik olan mesleğinden istifa etmiş bir bireyim. Ama sanırım buradaki soru biraz daha derin bir soru. Hani sen kimsin, hep ekran karşısında görüyoruz gibi. Arkadaşlar ben aslında gün içerisinde çok hızlı konuşan bir bireyim. Her şeyden önce yani sizin videoların karşısında gördüğünüz o tane tane konuşan Funda günlük hayatta muazzam bir hızlı şekilde konuşuyor. Şu anda olduğu gibi. Bir tık da kambur duruyorum. Her zaman videolarda gördüğünüz gibi dimdik duramıyorum. Onun dışında gayet neşeli olduğumu düşünüyorum. Arada somurttuğum zamanlarda da dünyayı cehenneme çevirebilecek bir enerjim olduğunu da farkındayım. O yüzden bunu çok tercih etmemeye gayret ediyorum. Ama ailem genelde hani bir şeye kızdığım zaman özellikle bunu yaptığımı söylüyorlar. Isparta mezunuyum, hemşirelik mezunuyum. 6 yıl bir devlet memurluğu geçmişim var ve daha sonra tanıştığım Theta ile birlikte de dönüşen bir hayatım var. Şimdi de Antalya'da ofisimde hem görüşmelerimi alıyorum hem de bir güzellik merkezim ve sürücü kursum var. Buradaki işletmelerde de ufak çaplı da olsa görevlerim var. O görevlerimi devam ettiriyorum. En önemlisi sanırım kendimi tanımlarken ben bir kahve sevdalısıyım. Kahve içmekten çok hoşlanıyorum. Bir de arkadaş sevdalısıyım. Arkadaşlarımla olmak bana çok büyük keyif veriyor. Bu durum her zaman geçerli olmuyor tabii. Herkeste olduğu gibi. Bazen onlarla olmak bana keyif değil, zul gibi de gelebiliyor. Tıpkı sizlerde olduğu gibi. Bunun gayet normal olduğuna inanıyorum. Vallahi anlatacaklarım bu kadar galiba. İlk aklıma gelenler bunlar Abdullah. Senin bir sorun varsa ben onu alayım, ona göre gideyim. Çok daha kolay olacak çünkü.
Peki, tabii ki bir soru soralım. Hatta birkaç soru soralım.
Hı hı.
Funda Öner'in zevkleri nelerdir? Nelerle uğraşır? Hobileri nelerdir? Biraz bunlara ufaktan bir değinebilir miyiz?
Küçükken hep dansçı olmayı istemiştim. O yüzden dans etmekten çok keyif alıyorum. Dans gecelerine katılmaktan, herhangi bir müzik ortamında oynamaktan inanılmaz keyif alıyorum. Bir de yakıştırıyorum da açıkçası kendim. Hani yakıştırdığım için de belki zevk alıyor olabilirim. Az önce de söylediğim gibi kahve içmek bana çok keyif veriyor. Kahveli olan her ortamı seviyorum. Zaten çevremde genelde beni hep kahveyle kandırır. Hadi gel bir sahilde kahve içelim. Hadi gel şurada bir kahve içelim. Bu durum bazen annem babamı sinirlendiriyor. Yani sabahtan akşama kadar kaç tane kahve içiyorsun sen falan şeklinde böyle Yanları var. Zevk olarak baktığımda en büyük zevklerimden bir tanesi kitap okumak. Özellikle kendimi çok mutsuz hissettiğim zamanlarda kitapla çok haşır neşir olmayı seviyorum. Çünkü benim kötü bir huyum var Abdullah. Belki de bu işe girmeme sebep olan bir huy. Çok böyle demoralize olduğum zamanlarda konuşmalarımı çok da kontrol etmiyorum. Biraz böyle savruk konuşmalar gerçekleştirebiliyorum. Hem hızlı konuşuyorum hem de hızlı reaksiyon veriyorum denilebilir benim için. Zaten kırmızı karakterde bir bireyim. O yüzden tepkilerim anlık oluyor. Bu da çevremi kırmama sebebiyet veriyor. Bunu engellemek için de genellikle kitap okumayı tercih ediyorum, müzik dinlemeyi tercih ediyorum. Ama en sevdiğim aktivite, hayattan en keyif aldığım anlar sadece dans ettiğim anlar diyebilirim. Onlar benim için gerçekten çok özel zaman dilimleri oluyor.
Peki Funda Hanım, hayatınızın odak noktasında theta var. Yani bizim dışarıdan gördüğümüz kadarıyla. Theta hayatınızı tam olarak nasıl etkiliyor diye soralım. İlişkilerinizi nasıl etkiliyor? Belki bununla alakalı birkaç bir şey söylemek istersiniz.
Evet, theta hayatımın merkezinde yer alıyor ama benden sonra merkezinde yer alıyor. Az önce de söylediğim gibi ben anlık reaksiyonları çok yüksek bir bireyim. Tabii ki yaptığım çalışmalarla, aldığım eğitimlerle bunları inanılmaz derecede sadeleştirmeyi başardım. Bu benim için gerçekten bir başarı bu arada. Belki birçok insan için çok basit bir eylemdir ama benim için o kadar basit değildi. Bu çalışmalar, eğitimler sayesinde, onların katkılarıyla bunu başarabildim. Arkadaşlık ilişkilerime nasıl yansıyor? Çok keyifli yansıyor aslında. Ne yapıp ne yapmamam gerektiğini biliyorum. Tabii ki ufak tefek aksaklıklar benim hayatımda da oluyor. İlişkilerime nasıl yansıyor? İlişkilerime çok güzel yansıyor diyebilirim Abdullah. Hani bunu sevgililik ya da arkadaşlık ilişkisi olarak ayırmadığımız sürece, yani genel olarak baktığımızda aslında çok güzel yansıyor. Şöyle ki herhangi bir durum karşısında hatalı olup olmamama bakmaksızın önce ne hissettiğime odaklanıyorum. Diyorum ki sen burada ne hissediyorsun? Eğer bu insanla yaşadığım durum sürekli bana kendimi değersiz ya da işte yetersiz ya da başarısız gibi negatif duyguları yansıtıyorsa sonrasında tabii ki hemen theta çalışması yapıyorum kendime. Hani ben bunu ilk ne zaman deneyimledim vesaire gibi 5N 1K sorularını kendime sormaya başlıyorum. Çünkü benim artık bir uzuvum gibi olmaya başladı theta. Olaylara böyle çok sade öyle böyle bakamıyorum açıkçası. Altındaki sebepleri araştırıyorum. Fakat sebebi bulduktan sonra kendime şu soruyu soruyorum. Sen böyle bir durumun içinde olmak istiyor musun? Yani sen Abdullah'la şu anda bu videoyu çekmek istiyor musun? Mesela çok basit bir soru olsun şimdiki için söyleyelim. Eğer cevabım hayırsa bana bu anlamda netlik ve netliğin yanında da muazzam bir özgürlük hissi kazandırdı diyebilirim theta için ilişkilerimde. O yüzden arkadaşlarım biliyor ki bahaneler uydurmak yerine gayet net bir şekilde bir şeyleri söyleyebilen bir Funda varlığından bahsetmemiz çok mümkün diyebilirim.
Peki Funda Hanım, son olarak şunu sormak istiyorum. İlla ki hani beni de zaman zaman uyarıyorsun, o kelimeyi kullanma, şöyle yap, böyle yap gibisinden. Sizin hayatınızda en çok kullandığınız olumlu ve olumsuz Cümleleri, kelimeleri de merak ediyoruz. Hep bizi uyarıyorsunuz ama siz ne yapıyorsunuz bu konuda?
Kötü bir soru bence. <laughs> Çünkü gündelik hayatımda yanlış kullandığım en önemli kelime salak kelimesi. Bunu söyleyebiliyoruz diye düşünüyorum. O yüzden telaffuz ettim. Çok salak kelimesi kullanıyorum. Çok sevdiğim zamanlarda da kullanıyorum. Çok kızdığım zamanlarda da kullanıyorum. Ama en çok kullandığım cümle şu oldu. Çok eskiden beri bu oldu. Belki de inanmamı da bu sağladı. Ya çok şanslıyımdır ben ya, hallederim diyorum. Hep mesela bu cümle gün içinde 3 kere, 4 kere, 5 kere karşıma çıkıyor. Çünkü bir hayat akışı devam ediyor ve bu akışın içerisinde olaylarla, durumlarla, insanlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bazen benden kaynaklı, bazen de karşıdan kaynaklı bazı aksilikler ya da aksaklıklar meydana gelebiliyor. Eğer böyle bir durumla karşılaştıysam hep şunu söylüyorum. Hallederiz ya, ben zaten şanslı bir insanım. Bakalım nasıl hallolacak gibi birazcık böyle akışa bırakmaya çalışıyorum. Ama bunu yaparken de tabii ki olayın, durumun derecesine, önem seviyesine göre de hafif bir kaygıyla karşı karşıya kalabiliyorum. Kaygılandığım zaman da şunu söylüyorum. Sakin ol Funda, her şeyi halledebilirsin, bunu biliyorsun diyorum. Ama buradaki bu her şeyi halledebilirsin cümlesi şey gibi değil böyle. Hani sen yaparsın, işte muhteşemsin, işte sen en iyisin falan anlamında değil. Burada biraz da akışa geçebilmek için çok kendime bunu söylüyorum. Çünkü kaygı duymaya başladığımızda, bunu kaygı problemi olanlar çok iyi biliyorlar. Kaygı böyle bir çığ gibi, hani sen bir kar topu atıyorsun aslında karşıdakine ama bir bakıyorsun oraya gidene kadar çığ gibi olmuş. Bu bizim hayatımız için de geçerli. Ben hep bu örneğin kendi hayatımda olduğunu biliyorum. O yüzden o çığya dönmeden, yani kocaman bir kar topu haline gelmeden küçük bir haldeyken halledersin deyip kendimi sakinleştirmeyi tercih ediyorum. Ama en olumsuz söylediğim şey dediğim gibi salak kelimesi olabilir. Bunu sevgi cümlesi olarak kullanıyor olmamın yanlış olduğunu bildiğim halde ağzımda çok fazla yer edinmiş bir kelime. Çok da değiştiremedim aslında bunu. Azalttım, çok azalttım. Günde belki 10 kere bu kelimeyi kullanıyorsam artık belki 10 günde 2 kere falan kullanmaya başladım. Ama hala evet kendimi eleştirdiğim noktalardan bir tanesidir diyebilirim. Çok da tuzak bir soruymuş. Teşekkür ediyorum bu arada. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sizi daha yakından tanıma fırsatımız oldu. Bu videoyu da paylaşıp bizi izleyenlerle sizi daha yakından tanımalarına vesile olmaya çalışacağız diyerek son sözü size bırakıyorum.
Ben yine video bitiminde şöyle Funda Hoca olarak dik bir pozisyonda oturayım, sesimi biraz daha azaltayım ve yavaş yavaş konuşayım. Garip bir şeydir aslında. Biz kendimizi en iyi tanıyan insanlar olduğumuz halde başkalarının aklında farklı farklı düşünce yapılarına bürünürüz ve o insanların bizden beklentilerini farkına varmadan karşılamaya çalışırken buluruz kendimizi. Kendimiz olmak bu anlamda çok önemli diye düşünüyorum ben. Umarım bir sonraki videomuza kadar siz de kendiniz olabilir ve çevrenize de kendi kalbinizdeki o güzel sevgiyi hızlı bir şekilde yayabilirsiniz. Eğer başka merak ettiğiniz sorular varsa Ki bu videoda olduğu gibi aşırı sıkıştırmadan olursa mesela hani hangi kelimeleri negatif kullanıyorsunuz gibi şaka bir tarafa tabii ki onları da sorabilirsiniz. Bütün merak ettiklerinizi YouTube videomuzun altına yazarak ya da Instagram hesabımızdan bana DM olarak ulaştırabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince size cevaplamaya çalışırım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.